Dünya ve insanlık olarak birbirinden farklı din ve inanışlara sahibiz. İlk savundukları şey hoşgörü ve saygı olarak bilinen dinleri maalesef bazı insanlar bu amaçları dışında kullanabilmektedirler. Biz de bugün sizlere bu duruma iyi örnek olabilecek olaylardan bahsedeceğiz. Geçtiğimiz yıllarda Kanada'nın Cold Lake şehrinde bulunan caminin duvarlarına Kanadalı olduğu düşünülen birkaç kişi "Go home" yani evine git yazmıştır. Ayrıca caminin giriş kapısının camlarını kıran saldırganlar buradaki Kur'an-ı Kerim'i yakmışlar ve camiye nefret söylemlerinin yer aldığı mektubu da bırakmışlardır. Elbette bu ırkçı ve İslamofobik saldırıya dünya genelinde birçok insan sessiz kalmamış. Hem Müslümanlar hem de diğer dinlere mensup bazı kişiler bu nefret saldırısını şiddetle kınamışlardır. Bunun yanında ülkelerindeki bu İslam karşıtı ırkçı saldırılardan rahatsız olan Kanadalılar da rahatsız olduklarını belirtip kendi elleriyle camiyi temizlemişler ve yazıları kaldırmışlar. Kanada Güney Calgary İslam Merkezi Başkanı Cüneyt Mahun ise olayla ilgili şu açıklamaları yapmış. Komşularımızın acılarıyla dertlenmek, sevinçlerini paylaşmak dinimizin emridir. Bu saldırıyı kim yaptıysa affetmeye hazırız. Ona ya da onlara barış, sevgi ve hoşgörümüzü sunuyoruz. Burası evimiz. Çocuklarımız burada doğdu ve burada yaşayacak. Birlikte yaşamayı öğrenmemiz lazım, diye konuşmuştur. Ayrıca yaşanan bu olay sonrasında polis saldırganları yakalamak için de bir soruşturma başlatır. Fakat maalesef Kanada'da yaşanan bu olay dünyada ne ilk ne de sondur. Yine geçen senelerde Fransa'da bir camide çekilmiş bu fotoğraf çok sayıda kişiyi rahatsız etmiştir. Bu rahatsızlığın kaynağını ise yine İslamofobi oluşturmakta. Fransa'nın La Roche-sur-Yon bölgesinde yer alan bir camiye bir grup okul öğrencisi gezmek amacıyla gelmiş ve secde ederken çekilmiş fotoğrafları ise çok sayıda kişiyi rahatsız etmiştir. Tüm tek tanrılı dinlerin ibadet yerlerini gezmeyi planlayan okulun ilk durak yeri bir cami olmuştur. Fakat İslam'a karşı ön yargıları olan çok sayıda kişi buna şiddetle karşı çıkmıştır. Okulun müdürü ise yapılan eleştiri ve saldırıları gereksiz bulduğunu, diğer haftalarda da kilise ve sinagog ziyaretlerinin olacağını belirtmiş. Dinler arası iletişime önem verdiğini ve bunun gelişmesi için de bu ziyaretleri planladığını söyleyen müdür, böylesine büyük bir eleştiri alacaklarını tahmin etmediğini de belirtir. Camiye yapılan ziyarete karşı çıkanlarsa öğrencilerin camilere götürülerek beyinlerinin yıkanmak istendiğini, onların yavaş yavaş Müslümanlaştırılmaya çalıştığını iddia etmiştir. Özgür ve laik olarak bilinen Fransa'da gerçekleşen bu olayda eleştiri yapan kişiler genellikle sağ kesimden kişilerdir ve İslam'a karşı oldukları da her daim belirtilmektedir. İslamofobik ve ırkçı olan bu kesim okulu ve camiyi çok sayıda e-posta ve telefonla rahatsız etmiştir.
Cami imamı Ali Bensada ise yapılan eleştiri ve saldırıların inançsızlıkla ilgili olmadığını, sadece kötü niyetli insanlar tarafından yapıldığını dile getirmiş. Bu fotoğrafsa hem Müslümanları hem de Hristiyanları rahatsız etmiştir. İlk olarak Müslümanları rahatsız etmesinin nedeni bir kadının camiye kısa etekle girmesidir. Hepinizin de bildiği gibi bir camiye girerken belli kıyafet kuralları bulunmaktadır. Resimdeki etekli ve diğer başı açık kadınlar İslam dini ve camiye saygısızlık ettikleri düşünülerek ağır şekilde eleştirilmiş. Bu fotoğrafın Hristiyanları rahatsız etmesinin nedeni ise bir Hristiyanın İslam'ın ibadet merkezlerinden biri olan camiye girmiş olmasıdır. Genellikle sağ kesimden gelen bu eleştiriler İslamofobik ve ırkçılığın başka bir boyutu. Peki siz bu fotoğraf hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu fotoğraf ve diğer olaylar hakkındaki düşüncelerinizi bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz.